Kardeşim şimdi bir de bu Sokrat mevzusu var. Ha? Bu haysiyetsizi ne yapacağız? Kardeşini kaçırdı. Zehra'yı kaçırdı. Seni depoya kilitledi. Bir de patlattı. Oğlum buna bir şey yapmamız lazım bizim.
Merak etme Şevket. Ben onun için de güzel bir şey düşünüyorum ama bir zamanı var. Tamam mı? Ona öyle güzel bir şey hazırlayacağım ki beni öldürün diye yalvaracak, merak etme. Ama şimdi değil. Şimdi kimliğimi açık edemem. Zamanı geldiğinde bütün şehir öğrenecek nasıl olsa.
Böyle mikroskoba koyuyor böyle karıncayı. Adam bakarken bir karınca iki metre oluyor. Bir uyandım hemen karınca duası.
Ne yaptınız örnekleri?
Aa amirim bizim e, me- e, mezarlıktan aldığımız sonuçlar burada. Ama e, Ahmet Şimşek olduğunu söyleyen kertenkele olan hani salı verdiğimiz şahsın örnekleri yok elimizde maalesef.
Onu ben hallettim.
Nasıl?
Kardeşim kusura bakma sürekli kötü şeyleri hatırlatıyorum ama bir de Ünsal mevzusu var. Bu herif senin peşini hiç bırakmaz vallahi.
Of ya Şevket harbiden ya. Amma soru sordun, amma konuştun ya.
E ne yapacağız abiciğim?
Merak etme, hallettim ben onu.
Nasıl hallettin oğlum? Adli tıp mevzusu var. Onu nasıl yapacaksın?
Bismillah. Bütün teşkilatı buraya yığdık çıkara çıkara bunu mu çıkardınız? Usul bu mu? Hadi kolay gelsin.
Oldu mu?
Ay aman var ya sen ne biçim adamsın kardeşim. Senden harbi korkulur be. Şimdi var ya mezarlıktan çıkan D N A ile senin D N A'nı tutunca <laughs> Ünsal iyice kafayı yiyecek, çıldıracak vallahi.
Çıldırsın. Adi herif az bile. Ölüyoruz, nüfustan düşüyoruz, herif kıyakamızdan düşmüyor ya.
İyi de kardeşim sen o kavanozun içine ne koydun pardon?
Ya Şevket koydum işte. Bacağımdan bir parça kestim koydum. Ne yapayım?
Oha be kardeşim ya, oha ya. Ne çektin mi oğlum ya?
Neyse benim gitmem lazım.
Nereye gideceksin?
Zehra'yı görmem gerekiyor Şevket.
Oğlum kafayı mı yedin ya? Kızın dedesi sekseninden sonra her tarafından ayrı bir silah çıkarıyor. Rambo kesildi. Bu sefer kesin öldürür ya.
Bir şey olmaz merak etme. Hadi görüşürüz.
Oğlum bak dikkat et ha. Adama bak ya, başına gelmedik kalmadı.
Ulan gerizekalı, neredesin? Ben sana buradan ayrılmayacaksın demedim mi?
Amirim vallahi bir tane çay almaya çıktım. Bir de Selin'e ulaşamıyorum amirim. Biliyorsunuz benimle konuşmuyor. E telefonu da kapalı. Kimse nerede olduğunu da bilmiyor, meraktayım. Amirim dişimi mi fırçalayayım? Ne demek istiyorsunuz?
Levent kes. Kertenkele bizim bu testi yapacağımızı tahmin etmiştir.
Yok canım.
Sence gelip bu örnekleri değiştirmedi mi?
Değiştirdi mi?
Sen ayakta uyu.
Allah Allah.
Ama Levent, ben kertenkeleye çok büyük bir oyun oynadım.
Nasıl?
Buraya gelmeden önce mezarlığa uğrayıp yeni örnekler aldım.
Evet.
Ve kertenkelenin evinden diş fırçasını. Şimdi bak, bu elimdeki örnekler önceden getirdiğimiz örneklerle farklı çıkacak. Ama kertenkelenin önceden bizde olan D N A örnekleriyle bu diş fırçasındaki örnekler aynı çıkacak Levent. Göreceksin. Şimdi git, laborantı çağır.
Tamam amirim. Ne diyeceğim peki ben laboranta? Bu çok karışık bir konu.
Acil buraya gelsin Levent.
Aha, tamam amirim.